Merhaba arkadaşlar, bugün size Benim Hocam T Y T Video Ders Defterlerini tanıtacağım. Hemen başlayalım. İlk olarak matematik var. T Y T Matematik. İlyas Güneş Hoca'nın kitabı. Bu kitapların mantığı şöyle. Videoları var YouTube'da. Açıyoruz. Aynı şeyler orada yazılı. Hocamız oradan çözüyor. Yani bu kitap aslında konuyu anlamak için, konunun mantığını her soru tipiyle öğreniyoruz. Sonra soru bankamızdan çözüyoruz. Bu şekilde. Soruları çok güzel. Basit bir şeyler değil yani bunlar. Bu şekilde T Y T matematiği bitirmiş oluyoruz konu olarak. Sonra soru bankamızdan kendi çözüyoruz. Sırada T Y T kimyamız var. Aynı şekilde her şey yazılı burada. Videomuzda yazılı bunların hepsi. Hocamız oradan anlatıyor. Sonra kendimiz çalışıyoruz bir güzel. Ve her konu sonunda da birer test bulunmakta. Diğer konuya geçiyoruz sonra. Hemen örnek olarak göstereyim buradan sizlere nasıl çalıştığını, hocalarımızın nasıl anlattığını. Buraya T Y T Kimya Benim Hocam diyoruz. iki bin yirmi bir yazıyor. Giriyoruz. İlk dersimizi açıyoruz. Giriyoruz bu şekilde. İlk sayfamız burası. Bu da hocamızın ilk videosu. Burada birinci bölüm sinyalden kimyaya yazıyor. Aynı şekilde kitapta da, da burada da yazıyor aynı şey. Önce hocamızı dinliyoruz. Sonra kendimiz çalışıyoruz buradan. Aynı şekilde testleri de çözüyor. Onların da videosu var. Bu şekilde. Sırada T Y T fiziğimiz var. Hemen ona geçelim. T Y T, T Y T fizik de aynı şekilde. Bu şekilde. Sözel kısımlarda daha az soru var. Diğer yerlerde daha çok soru tipleri var. Gördüğünüz gibi bu şekilde kitap.
T Y T Biyoloji. Bu daha çok sözel. Yani anlatımı daha fazla. Soru sayısı fizik kadar yok. Ama yine her konu sonunda testlerimiz var. Hatta bunda daha fazla test var. Gördüğünüz gibi bu şekilde konularımız. Yani pişman olmazsınız hiçbir şekilde. Çok güzel anlatıyorlar hocalarımız. Akılda kalıcı bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Evet, biyoloji de bu şekildeydi. Sırada geometri var. Hem T Y T hem A Y T olduğu için videoyu almak istedim. Hemen açıyoruz buradan. Kurallarımızı öğreniyoruz. Basit sorularla ilk olarak çözüyoruz. Sonra sorular zorlaşıyor ve mantığını anlamış oluyoruz aslında. Bu şekilde. A Y T'ye kadar A Y T hepsi var. Güzel bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. Sırada geometrinin soru bankasını almak istedim videoya. Biraz zor bir soru bankası açıkçası geometrinin. Yani basit düzey düşünüyorsanız almayın. Tabi bu ikisini alacaksanız alın. Tek başına zor oluyor. Sorular çünkü yeni nesil ve biraz zorlayıcı sorular. Evet, bu şekildeydi. Ve son olarak bunu paylaşmak istedim sizinle. T Y T A Y T Öğrenci Ders Takip Defteri. İçinde neler var göstereyim hemen. İçinde birçok bilgi var, sınav bilgisi. Mesleklerle alakalı şeyler anlatıyor. Sonra takip defterimiz var. Yani program yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi program yapıp çalışabiliyorsunuz. Birçok program yer almakta içinde. Evet. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Benim Hocam T Y T video ders defterleri bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.